Sağlık Bakanlığı, Türkiye Covid-19 Hasta Tablosu verilerini paylaştı. Son 24 saatte yapılan 139.429 testte, 13.215 vaka ile 767 koronavirüs hastası tespit edildi. Bugün yaşamını yitiren 64 kişi ile toplam can kaybı 29.094'e yükseldi. Sağlık Bakanlığı'nca duyurulan Türkiye Covid-19 Hasta Tablosu'na göre, son 24 saatte yapılan 139.429 testte 13.215 vaka, 767 hasta tespit edildi. Virüs nedeniyle 64 kişi hayatını kaybederken, 8.106 kişi de iyileşti. Bugünkü verilerle toplam test sayısı 34 milyon 262 bin 280, toplam vaka sayısı 2 milyon 793 bin 632, toplam vefat sayısı 29.094, toplam ağır hasta sayısı 1239, toplam iyileşen hasta sayısı ise 2 milyon 632 bin 30 oldu. Tabloda haftalık oranlar ise hastalarda zatürre oranı %3,8, yatak doluluk oranı %51,5, erişkin yoğun bakım doluluk oranı %62,4, solunum cihazına bağlı (ventilatör) doluluk oranı %31, ortalama temaslı tespit süresi 8 saat, filyasyon oranı %99,9 şeklinde yer aldı.